Hepimizin hayalleri vardı. Çocukluğumuzdan beri, gençliğimizden beri, üniversite yaşamımızda, tabii yaşımıza göre meslek hayatımızda, meslek hayatımızın sonunda hala ileri yaşlarda olan büyüklerimizin bile birçok eminim hayali, hedefi, düşüncesi var, gelecek planları var. Tabii küçük yaşlarda öncelikle büyüklerimiz, anne babamız, ebeveynlerimiz bizler için hayal kuruyor. Meslek seçimlerimizde dolaylı ya da doğrudan mutlaka etkileri oluyor. Fakat bu hayallere ulaşmak zaman zaman imkansız gibi görünebiliyor. Özellikle zorlu sınav süreçlerinde ortaokuldan liseye geçiş, liseden üniversiteye geçiş gerçekten çok zor dönemleri atlatılıyor diyebiliriz. Hele ki içinde bulunduğumuz 8,5 milyar nüfuslu kocaman bir dünyada, içinde bulunduğumuz çağda su sıkıntıları, depremler, pandemiler, global krizler, zor bir dönem atlatıyoruz hep birlikte. Tabii nereden başlanır ki? Eminim herkes kendi kendine değişik ortamlarda sorguluyor en azından. Yok artık umutsuzlar şöyle diyor, ne gerek var? Niye çalışalım? Niye plan yapalım? Zaten hayat bizi bir tarafa atacak veya yönlendirecek. Her şeye rağmen mi? Küskünler var, kararsızlar var ve kararlılar var. İşte bu farklı insan grupları arasında bir yarış söz konusu. Bunu üniversite sınavı döneminde gençlerde sık sık görüyoruz. Hele ki işte ergenlik döneminde, sırasında veya sonrasında yaşayan gençler. Tabii bu noktada kendi kendimize soruyoruz. Her şeye rağmen bir yolu bulunur mu? Bir yolu var mı? Veya bir yolu bulunur muydu şeklinde. Burada ben açış konuşması şeklinde sizlere bir yolunu bulmaya ne dersiniz teması üzerine birkaç anekdotla, hayatımıza dair, büyüklerimize dair birkaç anekdotla bir konferansın giriş konuşmasını yapmak istedim. Hayatımızda tabii hepimiz zorluklar yaşıyoruz. Gerçekten zor dönemler, büyük ya da küçük zorluklar, özellikle engeller ve zaman zaman da kendimizi bir çıkmazın içinde, çıkmaz sokağın ortasında buluyoruz, yaşıyoruz. Bu noktada bazen başlangıç noktasını uzaklarda arıyoruz. Bazen de imkansız gördüğümüz anlarda kendi kendine sınırları ortadan kaldıran bir ekosistemin içerisinde ilerlemeye devam ediyoruz. Fakat şunu unutmamak lazım. Özellikle hayatın her aşamasında nereye gitmek istiyorsak mutlaka 3 aşağı 5 yukarı başlangıç noktası, biz haritacılar orijin deriz. 2 boyutlu ya da 3 boyutlu koordinat sisteminin merkezine başlangıç noktası hemen hemen hepimiz için aynı ki bu başlangıç noktasının adı bir yolu bulmak. Kıymetli müdürüm az önce navigasyon örneği verdi. Muhteşem bir örnekti. Gerçekten konuyu çok güzel özetliyor. Nereden başlanır ki diye soranlar çoğunlukla az önce dediğim şey yok artık bu ortamda. Peki kim yapacak? Ne gerek var içinde bulunduğumuz ortamda? Ya da yanımda, arkamda, sağımda, solumda ya da önümde bana yol gösteren, beni destekleyen biri var mı? Ya da biri olsaydı illa birinin desteğini Zaman zaman hepimiz ihtiyaç duyuyoruz diyen işte melankolik gruplar özellikle ne yapabilirler? Genç ya da daha dünkü çocuk bunlar. Biz bunların çocukluklarını bilirdik diyen bir grup var. Tabii hepimize seslenmek istiyorum özellikle. Haydi bakalım bir yolunu bulalım. Burada başlangıçta her şey çok net olmuyor. Her konuda bir mühendislik problemi, yaşam problemi, günü, evi idame ettirmek, idare etmek, bir sonrasını planlamak. Önemli olan pes etmemek. Biz bunu gençlerimize, üniversite öğrencilerimize sık sık diyoruz. Denemeye devam etmek ve bir yolunu mutlaka bulmak için azimle, kararlılıkla, ısrarla mutlaka ve mutlaka çalışmak. Organizasyon ve motivasyon hayatın tüm aşamasında çok çok önemli. Bugün sizinle tabii kısa kısa anekdotlar paylaşacağım. Kendimle ilgili kısacık bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Ben de tabii hayatımda birçok zorlukla her insanın olduğu gibi yaşadık. Başarısızlıklarla karşılaştık. Büyük ya da küçük ölçekli. Hayatımızı ya da yakınlarımızın hayatlarını illaki etkileyen engellerle boğuşuyoruz, boğuştuk, boğuşmaya devam ediyoruz. Zaten yaşamanın doğal seleksiyonu ve bazen de kendi kendimize pes etmek de istedik veya istiyoruz. Bu noktada her birimizin içerisine benim de aynı şekilde yerleşmiş olan umut ışığımız var, motivasyonumuz var ve bu sayede de bir yolunu bulmak azmi ve kararlılığıyla her gün yeni bir başlangıç noktasında kendi kendimizi gerçekten motive ediyoruz. Çünkü her birimiz birey olarak özellikle kendi içimizde bir yol bulma düşüncesine sahibiz. Önemli olan bu motivasyonla bu katalizörü bir şekilde bir araya getirmek. Tarih boyunca bir yolunu bulurdu'nun kendi zihninde mücadelesini vermiş, zaman zaman başarısız olmuş, zaman zaman da büyük başarılar kendinden yakalamış örnekler var. Örneğin Thomas Edison ampulü icat etmeden önce on binlerce başarısız deney yapmış ve yılmamış, pes etmemiş ve sonunda aradığı ışığı bulmuş. Yine Stephen Hawking örneği, LS hastası biliyorsunuz. 20'li yaşlarda bu hastalığa kapılıyor. Birkaç sene en fazla ömür biçiliyor. Yine pes etmiyor. Her türlü zorluğa rağmen evrenin gizemlerini çözüyor bir şekilde. Kozmos konusunda muhteşem çalışmalar yapıyor. Yine Malala Yousafzai kız çocukların eğitimi için mücadele ediyor. Birazdan küçük anekdotlar da yine size paylaşmak istiyorum. Thomas Edison modern bilimde bir yolunu bulundurduğun öncüsü. 11 Şubat 1847'de Amerika Birleşik Devletleri Ohio'da doğuyor. Kötü, yani zor bir çocukluk geçiriyor. 7 yaşında iki kulağı da duymuyor. Buna rağmen diğer çocuklarla sosyal olarak kendini soyutlansa da süreç içerisinde merakını, bilme olan inancını, aşkını ve öğrenme duygusunu engelleyemiyor. Sonrasında kendi kendine okumayı öğreniyor. Deneyler yapmaya merak salıyor ve 12 yaşındayken trenlerde gazete satarken aynı trenlerde fizik deneyleri yapmaya başlıyor. Boş zamanlarında hobi olarak kimya ve fizik kitapları okunuyor ve 30'lu yıllarda Edison'un en büyük başarılarından zaten en bilineni ampulü icat ediyor. Sonrasında binlerce başarısız deney aynı şekilde yapıyor ve çok fazla tabii bilen bilir. Fonograf, ilk sinema filmi, elektrikli ütüyü ve bunun gibi pek çok yeniliğe imza atıyor. Menlo Park'ta kurduğu laboratuvar ilk uluslararası düzeyde akredite endüstriyel araştırma laboratuvarı ve halen sayılıdır. 1000'den fazla güncel patentle tarihe adını yazdırıyor. Kaynak kitaplarda yer alıyor. 5 tane başarısının sırrı var. Merak ve azim başarılarının anahtarı. Başarısızlık pes etmek için herhangi bir sebep olarak görmüyor. Sürekli denemek ve yenilik yapmayı önemli buluyor kendisi ve ekip çalışması ve birlikte çalışma kültürüyle birlikte hayal gücünün ve yaratıcılığın yine sınırı olmadığını ortaya koyuyor. 1942'de Oxford'da doğdu. 2018'de Cambridge'de vefat etti. Oxford Üniversitesi'nde tüm eğitimini, akademik ünvanlarını kazandı. Teorik fizikçi, kozmolog, yazar. Kara delikler, büyük patlama üzerine yaptığı çalışmalar iyi biliniyor. Önemli eserleri gençlere mutlaka tavsiye ediyorum okumalarını. Zamanın Kısa Tarihi, Büyük Tasarım ve Ceviz Kabuğundaki Evren. Stephen Hawking, 21 yaşındayken LS hastası, birkaç yıl yaşar deniyor. Fakat bir yolu bulunurdu zihniyetiyle bu teşhise rağmen çalışmalarını sürdürüyor. Evrenin tüm gizemini içinde bulunduğu çağ ve teknolojik gelişmeler ölçeğinde çözüyor. Ve özellikle yalnızca bilimsel çalışmalarıyla değil, aynı zamanda kitapları, halka açık konuşmaları ve sivil topluma yönelik çalışmalarıyla örnek niteliğinde roller oynuyor. Ve Zamanın Kısa Tarihi isimli kitabı da özellikle evrenin karmaşıklığının çözülmesi yönünde modern fizikçi hocalarımız mutlaka var aramızda, yine bestseller, hala bestseller niteliğinde. Başarısının yine öz üç anahtarı kendi ifadesinden aldım. Azim, kararlılık, yaratıcı düşünme, merak ve tutku. Bir örnek daha var. Bu örneği de ben çok etkilendim. Malala Yousafzai, bir yolunu bulma cesareti şeklinde özetleyebiliriz. 12 Temmuz 1997'de Pakistan'ın Swat Vadisi'nde dünyaya gelmiş. Babası kız çocukların eğitimi konusunda aktivist olarak çalışıyor. Özel okul sahibi. Kendisi Malala babasına ilham alarak küçük yaşına rağmen küçük kız çocuklarının yine eğitim hakkı için savunuculuk, yani aktivistlik yapıyor. 2008'de tabii o dönemde Taliban ülke yönetimine geldiği zaman Swat Vadisi'ni ele geçiriyor, yaşadığı bölgeyi ve kız çocuklarının okula gitmesini yasaklıyor.
Kanun çıkarıyor bu konuda ve Malala bu yasaklamaya karşı çıkarak BBC kanalı için blog yazmaya başlıyor ve 9 Ekim 1912'de de yaklaşık 15 yaşında okul servisindeyken başından ağır yaralanıyor. İngiltere Birleşik Krallık'ta tedavi altına alınıyor ve hayata geriden döndürülüyor. Mücadelesinden vazgeçmiyor ve 2013 yılında Malala Fonu'nu kendi adına kuruyor. Henüz yine küçük yaşlarda, 16 yaşında. Yaptığı çalışmalar sonucunda Nobel Barış Ödülü'ne iki kez aday gösteriliyor. 2014 yılında 17 yaşında en genç kadın Nobel Barış Ödülünü alan isimlerden bir tanesi. Oxford Üniversitesi'nde halen felsefe, siyaset ve ekonomi doktoraları mevcut. 2020 yılında doktorasını tamamladıktan sonra da İngiltere ve kendi yine ülkesinde Malala Fonu aracılığıyla kız çocuklarının eğitim çalışmalarını sürdürmesine yardımcı oluyor, öncülük veriyor. Bunun da 3 başarı öyküsünün içerisinde 3 anahtar kelime: kararlılık, cesaret, yine eğitim, her insanın temel hakkı, bir kişinin mücadelesinin bile dünyayı değiştirebileceği. Kendi ifadelerinden eğitim silahtan güçlüdür. Bir kitap, bir kalemi ve bir öğretmeni olan her çocuk dünyayı bir şekilde değiştirebilir. Malala'nın hikayesi tabii her türlü zorluğa rağmen hayallerimizden neden vazgeçmemiz gerektiğini akademik olarak, dünya görüşü olarak ya dünyaya katkı olarak vazgeçmemiz gerektiğini kısaca özetliyor. Motivasyon yaratmak için, ortaya çıkarmak için hayallerin net bir şekilde tanımlanması, küçük küçük alt hedefler konulup bu küçük hedeflerde ilerlemek, çok çalışmak, planlı olmak ve disiplinli bir şekilde çalışmak, tabii yaratıcı düşünmek, her zorluğu üstesinden gelinebilecek fırsat olarak yine değerlendirmek. Velhasıl kelam unutmamalıyız hepimiz her şeye rağmen bir yol bulunurdu noktasında, başlangıç noktasından uzaklarda aramamak başlangıç noktasını, bugün harekete hemen geçmek, ertelememek önemli ve özellikle hayallerinizin peşinden giden, hayallerimizin peşinden gidecek yolu inşa etmek ve kararlılıkla bu yolda yine ilerlememiz gerekiyor. Sevgili TEDx Çanakkale izleyicileri, unutmamalıyız ki her birimiz kendi filmimizin başrol oyuncusuyuz. Dolayısıyla kendi hayatımızın kahramanı durumundayız. Filmimiz var oldukça izlenmeye devam edeceğiz. Hepimiz içinde bulunduğumuz dünyada, içinde olan bir yolunu bulma gücü olduğunu farkındalığıyla bunu sık sık hatırlatarak kendimize ilerleyeceğiz. Bu noktada ben şu çağrıyı yapmak istiyorum. Haydi bakalım hep birlikte bir yolunu bulalım. Hepinize saygılar sunuyorum.